Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç şey göstereceğim. Ben buraya girebiliyorum. V I P'yim ve Premium Access'im. Ve bir de şunu, şuyum var. Ben kuzenimle de video çekebiliyorum. Kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve benimkine de tabii ki abone olup yorum atıp like atıp. Kuzenimin kanalı Eymen Çalışkan. Neyse. Kırdım arkadaşlar camı. Bastım valla. Explosion unit. Of, Audi'm vardı doğru. Oğlum neresi söylemedim. Row iki, Row iki, Row iki. Lan. Beyler ben baştan söyleyeyim, öldük. Araç dönmüyor. Dönse de gitmiyor. Bak. Helikopter kolay yerde gibi gözüküyor ama çok zor yerde kesin bence. Veya yetişemeyeceğim. Şimdi herkes oraya toplanmış, orada bir şey var. Helikopter orada olsun. Hadi. Ama çok uzakta ki. Bir dahakine token yapmadan ön... Oha ya. Abi beni de bekle abi. Abi be. Bay bay arkadaşlar. Bak nasıl ölüyorum. O en azından Ferrari açıldı he. Evet arkadaşlar, öldüm. Bakın. Patlamaya yakalanırsanız böyle bir şey. Helikoptere binmezseniz ölüyorsunuz. Her türlü. Neredeyseniz orada olun. Yeter, anladık. Şimdi size bir de en sevdiğim parçalayıcıyı göstereceğim. Ship. Yani öyle okun, öyle mi okunuyor bilmiyorum. Şöyle özel boyatalım. Seni şöyle yapalım. Manyak oldu. Tamam, Row dört neredeymiş abicim? Row dörde giremeyeceğimi sanıyorsunuz ama girebiliyorum. Neyse.
Arkadaşlar, V I P olmak da böyle eğlenceli oluyor. En sevdiğim parçalayıcı bu. Bunu gösterdikten sonra videomuz bitecektir. Neyse. Evet arkadaşlar, size iki seçenek sunuyorum. Eğer Minecraft çekmemi istiyorsanız, çok kötü bir şey yaptım. Bakın şöyle parçalayıcı. Şimdi çiftleştirmek zorunda kalacağım. Araç niye? Abi. Abini kırmazsın değil mi? Oğlum bak. Parçalayıcı. Yine de var ya. Abi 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 yapma yapma yapma. Heh. Tamam. Aracım orada. Böyle. Tamam, şimdi aracım yok olacak. Evet arkadaşlar. Bom. Eğer böyle bir şey gördüyseniz, ya böyle bir patlama duyduysanız kesinlikle benimdir. Veya budur. Yani ben olmayabilirim ama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.